Baba abi.
Ne oldu abiye?
Abi.
Ne oldu? Devran? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Suluyorum.
Hayır ama suladık biz bunu, yeter. Hadi bırak artık.
Arkadaşlar, elime böyle mandal taktım. Şimdi Onur'a şaka yapacağım. Elim çok acıyor, bana yardım et diyeceğim. Hadi gidelim. Onur! Onur yardım et, elim çok acıyor. Yardım et, çok acıyor elim. Ya Onur, bu nasıl bir tepki ya? İnsan der ki anneciğim ne oldu der. Ya bak bak, tek tek mandalları çekiyor. Hiç canım acımış mı, umrunda mı? Çıkar çıkar, bunu da çıkar hadi. Yok yok, acımadı artık, şakaydı.
Arkadaşlar, anne de Onur'a dövme yaptı. Bakalım ne olacak, ne çıkacak.
Hazır mısın?
Sürprizle bekliyoruz. Aç bakalım. 1, 2, 3. Oo, gülen yüz. Onur, gülen yüz çıktı.
Yapıştırılacak bir şeyler çıkmıştı.
Bak şimdi bunu yapıştıracağım, bak bak. Bak şimdi bunu yapıştırayım mı? Bak gördün mü? Dolaba yapıştı.